Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğalar, önemli bir güneş tutulmasını deneyimleyeceğiz. Başak burcunda olan bu güneş tutulması gerçekten ay tutulmasından sonra gerçekleştiği için önemli bir değişim ve dönüşüm enerjisi barındırıyor. Ama bu tutulma sizin burcunuza çok olumlu, gerçekten şimdiye kadar aldığınız tüm sorumlulukların karşılığını alacağınız önünüzdeki böyle bir 6 ay, bir yıl, bir yıllık bir döneme adım atıyor. Çünkü bu tutulma sizin günlük yaşama dair alanınızda olduğu için zaten boğa burçlarının kariyer alanlarıyla ilgili Plüto o dönüşüm enerjisini getirdi. Bir yandan da Pallas orada, Kova'da, yetenekleri ölçüsünde kariyer alanında değişik alanları da yer değiştirdi sevgili boğalar. Tutulma da 6. evde gerçekleşiyor ve günlük yaşama dair sorumlulukların şekillendiği, daha çok ön plana çıktığı bu süreçte emeklerin karşılığını alacağı bir tutulma boğa burçları çok şanslı etkileri getirecek boğalara. Şimdi tabii ki Başak'taki bir tutulma toprak, Balık'taki bir tutulma su. İkisinin birleşmesi eğer dengede olunmazsa balçık gibi bir oluşum verirken ama dengede tutulduğu takdirde yeni oluşumların sergileneceği bir süreci işaret etmekte. Şimdi karşı tarafta balık da bir yandan 11. ev, sosyal çevre. Bu ruhsal arkadaşlar, yeni artan bir arkadaş çevresi, yeni girilen bir sosyal oluşumları da tetikleyebilir. Şimdi Satürn Koç'taydı ve sizin de 12. evinizi etkilediği için benim hayatım, benim kararlarım bu kariyer alanlarına da yansımıştır. İşte 5. ev çocuklarınızla ilgili alanlara yansımıştır. 7. evi etkileyen bir Mars var. Belki evlilik, aile büyükleri, bu konuları da ön plana getirmiştir. 11. ev bir yandan eşin akrabaları, eşin annesi, aile büyüklerini de ön plana getirebilir. Satürn aslında bizim almamız gereken sorumluluklar. Satürn karmanın lordu, zamanın efendisi. Neredeyse bize diyor ki sorumluluğunu al. Şimdi Koç burcundayken sizin zihin yapınızı bir değiştirdi. Zaten Uranüs boğayı deneyimledik. Siz de zaten o dönüşüm enerjisinde Uranüs'ün o değişen yapısını deneyimlediniz. Yani geçtiğiniz belki 20'li yıllara, 30'lu yıllara bakın. Neredeydiniz? Şimdi hangi bakış açısında bakıyorsunuz? Değişim enerjisi Uranüs boğa zaten o bütün boğaları etkileyerek çıktı, ikizlere yerleşti.
Tabii ikizler de şimdi sizin ikinci eviniz, maddi kaynaklar. Maddi kaynaklarla ilgili seçenekler, maddi kaynaklarınızın değiştiği bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. Burada Satürn yeniden şimdi Balık burcuna geçtiği için şimdi 12. evde ben, benim hayatım, benim yolum, benim karmam dediğiniz noktasında yeniden 11'e geçerek Satürn burada aile sorumluluklarınız, kendi hayatınızın içinde almanız gereken sorumlulukları da ön plana getirecek. Bu dediğim gibi 11. ev, eşin ailesi olabilir, bir sosyal dernek, bir sosyal oluşumun içindeyseniz almanız gereken sorumluluklar ön plana çıkabilir. Bir 11. ev arkadaş çevresi olduğu için de akışta, ilahi sistemde balığın evidir çünkü bu balık etkisi, ruhsal çalışmalar. Şimdi boğa aslında toprak ve çok sabit bir burç olduğu için çok esnemez. Sizi akışta sağlayacak, sizin farklı bir bakış açınıza sizi sevk edecek. Çünkü benim kurallarım, benim kararlarım sabittir, dönmez, inatçıdır boğa, kendi kararlarına tutunur. Ama şimdi 11. evdeki balık etkisiyle arkadaşlarınızın içinde yeni böyle belki jenerasyonda büyüyen boğa burçları içinde hayatlarına girecek yeni ruhsal arkadaşlar, belki bizim gibi büyük ablalar, abla gibi, arkadaş gibi noktalarda onlara farklı ruhsal çevreden bir bakış açısı sağlayacak yeni arkadaşlar, yeni dostluklar gelebilir. Bunlar da kalıcı olarak hayatlarında yer alabilir. Zaten Plüto karmik olarak kariyer evlerinde bir değişim yaratacak. Bu tutulma olumlu geldiği için boğa burçlarına kazançların arttığı bir dönemlerde hayatlarına gelecek. Hiç ummadığı kazanç, Uranüs burada kazançları değiştirecektir. Yani bir işe geçtiniz, tahmin etmediğiniz bir prim, bir maaş. Bir yerde çünkü 8. ev Juno Akrep, tahmin etmediğiniz miraslar, mahkemelerden kazançlar bu noktalarda ön plana çıkabilir. Şimdi Jüpiter 4. evde olduğu için yengeç kendi evini de etkilediği için anne, anne kökleri, ata kökleri, yengeç ev yuva, yeni ev, yeni yerleşim, yeni yani yatırımlarınızı toplama ama bu yatırımlarında ev alma, yatırım seçeneklerine işte arsa, ev alma gibi bir takım seçeneklere evrilebilir. Şimdi 5. evde, 5. evi de etkileyen bu Başak etkisi bekar boğalar içinde sevgi ilişkilerinin ince eleğini sık dokunduğu. Çünkü Venüs Başak'ta biraz titiz, eşler incelenebilir, sevgi ilişkileri incelenebilir. Daha titiz bir bakış açısına Bakış açısıyla ilişkiler biraz harmanlanabilir. Yani Venüs Başak gibi düşündüğünüzde belki evlenmeyi düşündüğünüz bir kişiyle biraz daha nasıl söyleyeyim, işte yani Venüs Başaklar mesela evlenmeyebilir. Evlilik ötelenebilir. Yani normal haritalarda Venüs Başak'taysa geç evlenebilir. Evlendi mi de boşanmayabilir. Böyle bir yapısı var. Bazı kurallara tutunabilir. Titizlik derecesinde ilişkiler gözden geçirilebilir. Ama tabii ki bu aşılırsa Mars terazi bir yandan 6. ev ama 7. eve de. Hangi eylem şu an ön plandaysa mesela bekar boğalar için Mars terazi, terazi Venüs'ü de etkilediği için hangi alan varsa şu an ön planda, hangi sorumluluk alanlarında yol alıyorsanız Mars'ın bu analitik derece dediğimiz son dereceleri onları ön plana çıkarır. Der ki sistem çöz. Çözünce zaten Mars'ın Akrep Burcu yolculuğuna geçecek. İlişkilere dair de, günlük alanlardaki sorumluluklara dair de Boğa burçlarının bu geçişlerinde hangi sorumluluk alanlarında neler çıkıyorsa ön plana onları açtığınızda zaten Mars Akrep Burcu'na geçecek ve 7. evinizi etkileyecek, sizi dönüştürecek birliktelikler. Evli bir boğa içinde yeniden evliliğin dönüştüğü, farklılaştığı, belki kariyer alanında, günlük yaşamın içinde sorumlulukların artarak da evliliğin de dönüşüm geçireceği. Bekar boğalar için eylemleri terazide, dengede, çünkü Merkür de terazide hem günlük yaşamda adaletli, yumuşak akan bir iletişim olurken bekar boğalar için de sevgi ilişkilerine dair de daha dengede bir aşılarak sorunlar evliliğe gidebilir. Eğer evliliğinde anlaşamayıp işte Venüs Başak evliliklerin didiklendiği bir dönemse, sorgulandığı bir dönemse belki yeni evlilik yaptınız. Tam o noktalarda detaycılıkta sorgulandığı, eleştirildiği bir yapı olabilir. Yine Merkür terazi ve Mars terazide dengede kalınarak bu eylemler açarak 7. ev akrep etkisi evlilikler dönüşebilir. İş yapan boğa burçları içinde hayatlarında yeni ortak ilişkilerinde de yine bir sorun varsa ortakla ilgili masaya yatırılarak çıkan her neyse, yani iş hayatındaki iş yaptığınız kişilerle ilgili sevgili boğalar, Mars terazi ortaya çıkarır. Açtığınız zaman 7. evdeki akrep etkisi onu dönüştürür. Bir dönüşüm enerjisiyle ya biter ya devam eder ya da yeni başlangıçlara adımlar atabilirsiniz. Bu sizin sorumluluk alanlarınızla ilgili. Nereye bakacağız? Eylül 2007'ye bakacağız. Eylül 2007'de hangi alanlar Sizin sorumluluk almakla ilgili alanlarda hangi alanlarda yol aldınız, nerelerde eksik kaldı ya da tam yaptınız. O noktalarda ne yaparak bu zamana geldiniz? Şimdi bu Saros döngüsüyle beraber yeni jenerasyon bir boğa 2043'e bakacak sonrasında. Ondan sonraya bakmadım zaten. Allah kalan ömrümüze bereketli ve karmik açılımlarımızı dengede en güzel şekilde yürümeyi nasip etsin. Ne yaptık? Nerede eksiklik ya da nerede tamdık şimdi yapamıyoruz? Önünüze çıkan sorumlulukları 2007 referansıyla yol almak önemli. Nasıl? Başak, toprak, hizmet, işte titizlikle, çalışkanlıkla hassas zamanı, balık nasıl? Akışta, kurban psikolojisinde olmadan günlük yaşamın içinde sorumluluklarımızın arttığı, kariyer alanında değişimler olduğu ve gerçekten bu tutulma daha öncesindeki videomda da bahsettim. Değişim ve dönüşüm enerjisini barındırmakta. Uranüs'ün etkisi de ani etkileri getireceği için olan her şeyde bir hayır var. Bazı yorumlar karşıma çıkıyor. Ya tamam güçlü bir tutulma ama şimdi burada Jüpiter oluşumu da çok güzel ve tutulmaya açısı şahane. Yeni evler, yeni evlilikler, yeni ev alımları haritanın içinde birçok olumlu enerjiyi de barındırmakta. Onun için güzel olanı en güzel şekilde geçirmek önemli. Tabii ki toprak, işte depremi duyduk. Su etkisi önümüzdeki hafta yağışlar olup belki Karadeniz bölgesinde onu da hissedebiliriz. Ama burası bir dünya okulu. Sorumluluklarımızı alacağız ve bu tutulma bize diyor ki empati. Empatini kur ama değiş, dönüş ve tutulma enerjisiyle önümüzdeki yılı en güzel şekilde geçirmek, Neptün Koç hayallerinize ulaşmak ve balıktaki kuzey ay düğümü ve bu tutulma enerjisiyle de akışta kalarak ilahi sistemde karmik olayları, Satürn çünkü karmanın lordu, en güzel şekilde yol alarak iyi seçerek, iyi sergileyenlerin ödüllerini de toplayacağı, sistemi de maalesef ayrıştıracağı zamanlara da geçişler yapıyoruz. Evet. Sizin dünyanız, sizin hedefleriniz, işte günlük yaşama dair boğaların sabit enerjide olduğu için her kurumda boğaya da belki ihtiyaç var. İşte oğlağa da ihtiyaç var, başlatan enerjide koça da ihtiyaç var. Hedeflerinizi, hayalleriniz yönünde önünüze bakmanız, Uranüs'ün ani etkileri, evet <laughs> Uranüs'ün, belki 6. evdeki bu etki boğalar için yeni kariyer alanında rakipler ve olay oluşların içinde kalabilir. Yine mental olarak sağlıklarını tutmak da önemli. Bakın teklifler zaten kariyer alanından, ortaklık ilişkilerinden, özel ilişkilerden gelecektir. Güzellikleri toparlamanız. Ama şimdi burada tabii 12. evde Neptün Koç'ta ya. Burada Takıntı yapmadan benim hayatım, şimdi böyle Satürn sorumluluk almanızı beklerken ya benim hayatım diye belki bencillik şeyinde değil, dengede kalmanız lazım. Yani Neptünyen konulara karşı idrak içinde olarak yol almanız. Ne çok yokluk ne de balık psikolojisinde işte iki uçlu bıçak gibi. Yani kendi ailenizin sorumlulukları anne baba olabilir, eşin anne babası, ne benim hayatım hiç ilgilenmem değil ya da ay her türlü hayatımı yok ederek onlara hizmet değil. İşte Mars terazi denge, Merkür terazi dengede iletişim, dengede eylemler çok önemli bu tutulma enerjisiyle, güçlü enerjisiyle. Bir de kendinizi sıkmadan, boğa çünkü baş bölgesi, baş bölgesiyle ilgili sorumlulukları arttıkça baş ağrıları da olabilir. Biraz akışta kalarak, günlük yaşam çünkü tutulma enerjisiyle sorumluluklarınızı arttıracak, iş alanlarıyla ilgili Plüto orada dönüşüm enerjisi barındıracak. Biraz daha sakin kalın sevgili boğalar. Akışta kendinizi sıkmadan olan her şeyde vardır Rabbimin bir bildiği diyerek yol almak önemli. Kazançlarınız bol olsun. Güzel birliktelikler, evlilikler, lütfen olumlu haberleri de bizlerle paylaşırsanız mutlu oluruz. Umarım ki tutulma enerjisi gerçekten hanelere güzel birliktelikler, evlilikler ve ev alımları, boğaların ev alımları da söz konusu gerçekleşsin diye diliyorum sevgili boğalar.